Değerli izleyenler, geçen sene çöğür armuduna, yani yabani armuda yaptığımız aşımızın bu sene sonuçlarını alıyoruz. Ve ben bir sene sonra bu kılıflarını çıkarıyorum. Evdeki imkanlarla bunun şeyini yapmıştım. Aşısını. Şu anda iplerinden çıkarıyorum. Ben bir sene dolmadan çıkarmıyorum. Çünkü rüzgarların kırabilme durumu var. Rüzgarların kırmaması için bu şekilde aşımı bir sene muhafaza edecek şekilde hem korumasını sağlıyorum. Şu anda bu lastiği de çıkaracağım. Güzelce şamrelle sarmıştım. Evet. Şu anda çıkarımını sağladık. Şimdi bu lastiği çıkarmamızın sebebi, eğer bunları çıkarmazsak asmı, yani buradaki ağacın boğulmasına neden olabiliriz. Artık aşımız tuttu net bir şekilde ve tutmuş halinde sizlerle bu şekilde bir paylaşmak istedim. Evet, ağacımız bu sene meyve verir halde. İnşallah meyvesini de çekerek siz değerli izleyenlerime göstermiş olacağım. Değerli izleyenlerim, beni takip etmeyi unutmayın. Videolarımı beğenip paylaşmayı da ihmal etmeyin.